Cihangir otluklara girme oğlum. Orada yılan mılan vardır. Bak bizi sokar mokar, gidelim hadi ya. Ne yılan sokar bizi burada otluk. Baksana her yer otluk. Böcek de var, her şey var. Topladın yeter, donduk, hadi gidelim ya. Hadi dozere gidelim gel. Cihangir. Anneciğim orada kuyu varmış, kuyu. Gitme oralara ya. Hiç korkmuyorsun da ben kork... Bak kuyulara düşeceksin Cihangir. Ben korkuyorum ya. Hadi gidelim. Ne? Hadi gel tutayım hadi, tam yardım edeyim, koş. Ah, ay, ay, gel oğlum gel gel gel. Tamam gitme bir daha, korktun değil mi? Nereye gidiyorsun? O ağacı mı alayım? Oğlum o ağacı ben nasıl alayım ya bir altmış boyumla? Kuyuya girersen beni kim kurtaracak ya? Hadi gidelim. Ellerim ayaklarım dondu ya. Bu rüzgar, bu soğukta. Vallahi vallahi her yerim, ellerim titriyor ya. Hadi gidelim. Bütün çiçekleri yoldun zaten. Vallahi bize kızacaklar. Polisi çağıracaklar bize Cihangir. Hadi gidelim gel. Hadi gel. Milletin bahçesindeki çiçekleri yoluyorsun hep ya. Hep de kökleriyle yoluyorsun oğlum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi hadi gel gel. Acele et hadi. Oğlum gerçekten ayaklarıma kadar buz tuttum ya. İnadı sen, sen çok inatçı bir çocuksun ya. Ay dur, ben hiç inatçı değilim. Sen böyle ne yapıyorsun? Al çekiyorum, bekle. Of. Çekeyim. O, koparım. A, ucu kaldı bende ya. Al. Ucunu al. Ellerime bak, mahvoldu ellerim. Kıpkızardı soğuktan, donduk ya. Eve gidip hemen... Neye gidiyor? Ne gidiyor? Ağlamadan söylesene. Hadi yürü Cihangir, yürü ya. Uf. Hadi bir an önce eve gidelim, ısınalım, çorba içelim sıcak sıcak ya. Sabahtan beri ot yoluyoruz ya senin yüzünden. Sabahtan beri ot yoluyoruz oğlum. Tamam daha yolmayacağız değil mi ot? Daha yolmayalım ot ya. Gerçekten var ya, dilim damağım kurudu. Bir an önce gidip sıcak çay içelim, çorba içelim. Sabahtan beri ot yoluyoruz. Gel yukarıda erik ağacı varmış. Ona da bakalım gidelim. Erik ağacı varmış yukarıda. Oğlum yoluyorsun yoluyorsun. Oraya atıyorsun tekrar. Elinde bir tane dal var. Uçak uçak. Uçak gel bunu al ya. Uçak gel bunu al. Antakya'ya gidin beraber. Kutuplara gidin tamam ya. Kendini sökemiyorsun, bana sök diyorsun Cihangir. Al. Ben de sökemiyorum ki. Al ha, köklü bir tane bulmuş. Bak gel şurada daha çok. E, beğenmiyorsun da ne yapayım ben, o kadar sökebiliyorum oğlum. Gel dozerin oraya gidelim. Dozerin oraya gidelim gel hadi. Tamam bak bak senin en sevdiğin dozer var orada gel.
Dozere çok yaklaştık oğlum. Bak dozerin orada bir sürü çiçek varmış. Gel o çiçeklerin hepsini toplayalım, eve götürelim, vazoya koyalım. Ama oradan gitmeyelim, orada kuyu varmış. Şu taraftan gidelim, gel. Ha, evet oradan gidelim. Hadi gidelim. Of çok yorulduk. Of. Bak dozer burada. Ay bu ıssız dozer. Niye burayı terk etmişler bu dozeri oğlum? Ha? Ne?